Divan edebiyatının en ilginç figürlerinden birini tanımaya hazır mısınız? Şiiri paraya dönüştüren, dönemin şairlerine akıl hocalığı yapan o sıra dışı şair, ZÂTÎ. Balıkesir'de fakir bir ailenin çocuğu olarak doğan ZÂTÎ, hiç eğitim almamasına rağmen kendi kendine şairliği ve remil falını öğrendi. Yeteneğini keşfedince soluğu İstanbul'da aldı, padişaha ve devlet büyüklerine kasideler sundu. Ancak hamilerini kaybedince işler değişti. Bayezid Camii avlusunda bir dükkan kiraladı ve burada fal bakarak geçimini sağlamaya başladı. Ama bu dükkan sıradan bir yer değildi. Baki, Hayali, Yahya Bey gibi devrin en büyük şairlerinin ve şair adaylarının uğrak yeri oldu. ZÂTÎ, onlara akıl hocalığı yaparken para karşılığında sipariş üzerine şiirler de yazıyordu. Hatta genç şairlerin eserlerinden ilham aldığı bile söylenir. Meşhur naatından, Kâmetin ey bostanı lamekan pirayesi, nurdan bir servdir düşmez zemine sayesi, der görenler sen mehi bedrin münevver hüsnünü, süt yerine nur emzirmiş meğer kim dayesi.